Halil İgaç, İgaçlar Giyim'de firma sahibiyim. Ee, yaklaşık yirmi beş otuz yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Giyim sektörü, e, okul kıyafetleri, aynı zamanda iş kıyafetleri imalatı. yirmi beş otuz yıldır bu sektörün içinde devam etmekteyiz. E, son dönemlerde Milli Eğitim Bakanlığı'nca okul kıyafetlerine yönelik açıklamaları da şu şekilde görüyoruz. Ee, okullarımızda bugüne kadar Ee, okul aile birliklerinin, e, velilerin ve okul yönetimlerinin oylamalarıyla e, okul kıyafetleri devam ederken son çıkan kanunlar çerçevesinde tüm okullarda okul kıyafeti zorunluluğu e, oluştu. E, bunu hem bir veli hem de e, işveren olarak şöyle değerlendiriyoruz. Okulları da okul kıyafetlerinin e, olması yönünde bakanlığın aldığı kararla hem bir veli olarak hem de bu işin satıcısı olarak doğru yönde buluyoruz bu kararı. Nedeni şu, okul kıyafeti dediğimiz olay öğrenciler arasında eşitliği sağlıyor. Yani bu zengin çocuk, fakir çocuk bunlar ortadan kalkıyor. Herkes tek tip giyiniyor. Kıyafeti olan olmayan aynı şekilde devam ediyor. Burada tabii akıllara şu soru geliyor. E ben alabiliyorum. Ee, başka durum olmayan veli nasıl alacak? Ee, bunlar da şöyle belediyelerin, e, muhtarlıkların, e, yardım kurumlarının birçoğu Kütahya'mızda zaten e, bu noktada öğrencilere yardım ediyorlar. E, bu şekilde bu gelir gider dengesi de e, ortadan kalkmış oluyor. E, çocuklar daha sağlıklı bir şekilde eğitim öğretim hayatlarına devam etmiş oluyor. Bu birincil öncelik. İkincisi ise şöyle, okul içerisinde okul güvenliği açısından ee, dışarıdan gelen öğrenci ile okul öğrencisini ayırmakta. Kendi çocuklarımız için de bu bu şekilde. Ee, öğretmenler dışarıdan gelen bir öğrenciyi okul kıyafeti olmadığı zamanlarda ayıramıyordu. Şu dönemlerde daha rahat ayırabiliyorlar. Bu bizim öğrencimiz değil ve çocuklarımız daha korunaklı bir ortamda devam ediyor eğitim öğretimlerine. Yaklaşık Temmuz ayı itibariyle öğrencilerin okul kayıtlarını yaptırıyorlar okullara. O kayıtlardan sonra da yavaş yavaş bizim satışlarımız başlıyor. Bu sene Eylül'ün sekizi gibi okullar açılacak. yedi sekiz gibi okullar açılacağı için bizim satışlarımız Temmuz ayı itibariyle, yani okulların kayıt aldığı tarih itibariyle başlıyor. Ha, son döneme bırakan velilerimiz biraz yoğunluk dönemimize geliyor. Yani okulun açılmasına son bir hafta kala kıyafet almaya gelen veliler e, yine kıyafetlerini bulabiliyorlar fakat çok yoğun bir döneme gelmiş oluyorlar. Biraz daha kalabalık oluyoruz ama Temmuz-Ağustos gibi bu sistemi e, bitiren veliler biraz daha rahat ediyor. Hem akıllarından bu da çıkmış oluyor. Bu şekilde.